Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Türkiye'de yapılmamış içerikleri yapıyoruz ve her türlü şaka yapıyoruz ki onu bunu boş ver. Nasılsın baboş?
Jilet.
Dikkat et kesmeyeyim ha.
Arkadaşlar bugünkü şakamız efsane, değişik, çok çılgın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane sopamız var, bir tane de poşetimiz var. Bu evet kolay ve pratik.
Kolay ve pratik.
Bunu poşetin içine koyuyoruz. Şöyle. Sonra bunu salladığın zaman şöyle şöyle sanki içinde bir vahşi hayvan varmış gibi hissi veriyor insanlara. Bakalım insanlara bunu uygulayacağız. İnsanlar korkacak mı, korkmayacak mı? Bunları sizlerle böyle göreceğiz. Geçmeden önce bu tarz videonun daha çok gelmesi kanala hala abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bizim emeğimiz karşılığı bu videoya dört bin like istiyoruz. dört bin like gelirse bu serinin ikinci serisi gelecek arkadaşlar. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman videoya geçiyoruz.
Dur bana şey yapmasın.
Oğlum yere koy, yere, yere koy, yere. Yere koy, yere.
Bana saldıracak.
Yere koy, yere. Yere koy, yere. Yere koy oğlum, tut, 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 tut. Vur, vur. Tut, tut. Tamam, tutman lazım.
Kafasını sık. Kafasını sık.
Tutsana.
Kafasını sık. Ah. Yavaş oğlum bak.
Oğlum yılan, yılan yakaladık lan.
Bana sokar. Çubuk getir, çubuk getir. Saldırıyor yemin ederim.
Şuraya, şu ağacın oraya git, ağacın oraya git.
Çubuk getirsene oğlum, çubuk getir, çubuk getir salak. Ya konuşsana, çubuk getirsene.
Ananı satayım.
Saldırıyor oğlum bak.
Ananı satayım. Tut, tut. Lan tutsana şunu. Tut tut tut. Tamam, eline tut.
Su ver, su ver, su ver.
Şu, tutsana.
Su versene çabuk çabuk oğlum, su versene. Hızlı gelin, yılan saldırıyor, saldırıyor, su ver. Su versene oğlum. Su ver, su ver çabuk. Çabuk su ver. Çabuk, çabuk, çabuk oğlum.
Ananı satayım. Tut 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 tut. Tut lan tut. Tut tut. Şeyde falan, şeyde falan tutsana. Şeyde. Geri. Geri. Ananı satayım. Ananı satayım.
Dur oğlum dur dur. Bana bak, benim üstüme gelecek.
Git üstüne git.
Benim üstüme gelecek. Salak mısın sen?
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim korktun mu lan? <laughs> Korktunuz lan. Oğlum içinde sopa var lan.
Ya oğlum bak bana şey yap.
Oğlum bak, ya bıraksana. Bırak, yere bırak, yere bırak, yere bırak. Yere bırak. Yere bırak. Ananı satayım. Tut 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 tut. Tut tut. Tut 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 tut.
Kafayı tut kafayı.
Ha, onu satayım. Onu satayım. Aa!
Ay korktum be.
Oğlum şu köşeyi bıraksana.
Hayır, üstüme geliyor.
Şu köşeyi bırak, şu köşeyi bırak. Bırak, bırak. Ananı satayım. Kaçma. Ananı satayım. Lan tut, tut lan, tutsana oğlum. Çöpe çöpe. Çöpe götür çöpe. Çöpe götür çöpe. Ananı satayım. Çöpe götür lan çöpe. Oğlum şunu tut. Tut tut tut.
Vermiyorlar.
Kafayı gider de. Ananı satayım. Ananı satayım. Lan ya sal.
Abi poşette niye bir harbi Abi poşette niye?
Poşet değil lan, içinde sallanıyor.
Yılan var da saldırmıyor.
Tahta var sanırım.
İçinde ne var biliyor musunuz? Bak içinde ne var bakalım bir.
Bir bakalım mı abi?
Bak.
Ama yok, elin ucundan.
Bak şurada bir kamera var. Şuraya bir el sallarsanız şurada bak. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Yılan şakası yaptık.
Sen şey yapan değil misin ya?
Aynen aynen, su balonu adam.
Balon. Şu meşhur Türkiye'deki balon şakası.
Aynen. <laughs> Gençler kusura bakmayın, size bir kamera şakası yaptık. Bak kamera bak şurada bak karşıda. Şuraya bir el sallarsanız üçünüz aynı anda. Kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın.
Nasıl kanka?
<laughs> Gençler size bir, size bir kamera şakası gözünüz oğlum <laughs> orada ya. Kusura bakmayın, size bir kamera şakası çekiyoruz ya. Çok özür dileriz. Fazla da korkmadınız ama bak kamera da şurada. <laughs> Şuraya bir el sallarsanız, el sallarsanız şuraya kusura bakmayın.
Fazla korkmadılar mı?
Tamam. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıdan like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Diğer videolarımız ise şu an tarafta çok çılgın ve Türkiye'de yapılmamış içerikler gelmeye devam edecek. Onun için abone olun diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.